Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Dünyayı ayaklandıran olay: savaş uçağı düştü. Yapılan ilk inceleme raporu dehşete düşürdü. Yetkililer olay yerine anında ulaştı. Mısır ordusu, askeri tatbikat sırasında bir savaş uçağının düştüğünü duyurdu. Mısır'da ordu sözcüsü Albay Garip Abdülhafız, konuyla ilgili yazılı bir açıklama yaptı. Ülkede tatbikat yapmakta olan bir savaş uçağının düştüğünü aktaran Abdülhafız, uçağın tam olarak nerede kırıma uğradığı bilgisini ise paylaşmadı. Savaş uçağının teknik bir arıza nedeniyle düştüğünü kaydeden Abdülhafız, olayda herhangi bir can kaybı olmadığını belirtti. Mısır ordusu, 19 Haziran'da da hava kuvvetlerinin tatbikatı sırasında bir savaş uçağının teknik arıza nedeniyle düştüğünü açıklamıştı.